Merhaba arkadaşlar. Bugün de birazcık sizlerle bu iş güç meseleleri, işsizlik, iş bulmak vesaire gibi konularda biraz sohbet etmek istiyorum. Özellikle beni takip eden tabii çok büyük bir genç kitle var. Genelde yani bu sadece YouTube'dan tabii ki değil ama işte LinkedIn'den vesaire platformlardan sürekli sorularınızı alıyorum. Genelde tabii yeni mezun arkadaşlar olabiliyor veya öğrenciyken herkese tabii ki bir iş kaygısı var doğal olarak. Bu tabii ki normal. Çünkü işsizlik dünyanın şu an en büyük sorunlarından. Her ülkede bir sorun. Türkiye'de tabii giderek daha da arttı bu son yıllarda. Pandemi bu işi tabii daha da kötüleştirdi. Pandemiden önce de tabii ki sıkıntı vardı. Yeni başlamış bir şey değil. Tabii bu işsizlik sorununun her yerde ülkelere göre farklı sebepleri olabiliyor. Kimi ülkelerde farklı sebeplerle kaynak, sebeplerden kaynaklanabiliyor. Şimdi Türkiye'nin tabii ki probleminin iki kökeni var. Bir, aslında dünyadaki bu gidişat. Yani dünyadaki büyük dönüşüm sayesinde belli işler yok oluyor. Belli işlerde artık alanlar daralıyor. Belli işlerde artıyor. Bu dünyanın getirdiği şartlardan, Türkiye'nin veya hiçbir ülkenin elinde olmayan şeyler diyebiliriz. Bir de işte ülkelerin kendi elleriyle yaptığı şeyler var. Bu Türkiye'de işte eğitim sistemindeki bazı sıkıntılar, meslek eğitimin ihmal edilmesi, üniversitelerin çok fazla birden arttırılıp ama içeriğinin o kadar geliştirilememesi büyük bir tabii üniversite işsiz oranında da artışa sebep oldu. Ama tabii benim şu anda konuştuğum kitlenin işte elektronik, yazılım, bizim alanla ilgili olan kitle olduğunu düşündüğüm için aslında bu konuların biraz dışında olduklarını düşünüyorum bu kitlenin. Yani bizim alandaki sıkıntılar da var ama bizim alandaki sıkıntıları belli noktalarda aşmaya başladığınızda, yani birazcık belli eşikleri aştığınızda işsizlik diye bir problem olmadığını görürsünüz. Yani burada bahsettiğim şeyler arkadaşlar şunlar değil, işte gençler iş beğenmiyor falan, böyle klasik bu ara çok yapılan sohbetler, muhabbetler var ya, onlar, onlardan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim şey şu. Aslında bizim alanlarda belli bir eşiği geçtiğinizde işler artmaya başlıyor. Aslında işler var. Firmalarda işte sorduğunuzda biz eleman bulamıyoruz, biz çalışan bulamıyoruz diyorlar. Tabii yeni mezun arkadaşlar şu serzenişlerinde haklılar. Veya mezun olmaya yaklaşan arkadaşlar. Yani kimse yeni mezunları işe almazsa nasıl insanlar tecrübe kazanacaklar, belli becerilerinizi geliştirecekler. Bu doğru bir tespit. Şimdi aslında bu yeni mezunun iş bulmasının zorluğu her yerde belki aynı. Bütün ülkeler için de geçerli. Yani yeni mezun birinin evet ilk işi bulması zor bir süreçtir. Çünkü bir şekilde yeni mezunları almaya niyetli, yatırım yapmaya, yani daha işlerini büyütmeye niyetli şirketler olması gerekiyor yeni mezunlar alınması için. Bakın şöyle söyleyeyim, benim lisanstan mezun olduğum yıl iki bin altı yılıydı. Ve o yıl Türkiye'de işte bu o zamanki atmosfer tabii Türkiye'de çok farklıydı. İşte bir dünyaya açılıyoruz, Avrupa Birliği ile işte ilişkilerimizi geliştiriyoruz vesaire. Özgürlükler, böyle çok özgürlükçü bir ortam. Ee, bu, bunlar konuşulunca tabii ki Türkiye'ye yatırımlar artmaya başladı. Yurt dışından gelen yatırımlar. Para girişi de çok arttı, döviz girişi. Dolayısıyla doların işte çok düşük seviyelere geldiği, neredeyse bir dönem dolar bir lira, bir T L olur mu bir dolar gibi şeyler konuşulmaya başlanmıştı ki herhalde bir nokta ikiye kadar düşmüştü. Şu an belki genç arkadaşların birçoğu için bu çok uzak gelebilir, yani doların bir buçuk lira, bir nokta iki lira olması.
Ee, öyle bir dönem yaşandı. Tabii bu yine dediğim gibi yani dışarıdan gelen paralarla oldu. Türkiye ekonomisi böyle bir büyüyecek bir şey yapmamıştı. Öyle kısa sürede yapacak da bir şey yoktu. Ee, o toparlanmayla beraber tabii firmalar da büyümeye başladı. Özellikle telekom sektöründe çok büyük yatırımlar oldu. Turkcell, Türk Telekom gibi firmalar özellikle. Ve o dönem bizim dönemimizde yeni mezunlar için mesela güzel bir dönemdi. Çünkü Turkcell, işte Türk Telekom gibi özellikle telekom firmalarının başını çektiği bir akım vardı ve bu firmalar böyle akın akın, yani toplu toplu böyle yeni mezunlar alıp yetiştirmek üzere yeni mezunlar aldılar. O yüzden birçok arkadaşımız bu firmalara da girdi. Bu firmalarda işe başladılar. Ee, yani biraz böyle yeni mezun olduğunuz dönemin neye denk geldiği önemli oluyor. Yani biraz böyle kriz dönemlerine denk geldiğinizde işte iş bulmak daha zorlaşıyor. Büyüme dönemlerinde daha kolaylaşıyor. O çünkü firmalar tabii ki her zaman tecrübeli insanlar ararlar ama her zaman tecrübeli insan bulamazsınız arkadaşlar. O kadar sayıda bulamazsınız en azından. Yani örneğin sizin on kişiye ihtiyacınız varsa bunun tabii ki altısını belki yeni, e, tecrübeli insanlardan doldurabilirsiniz ama dört tane yeni mezun almayı tercih edebilir şirketler. Çünkü hem de kendi yetiştirmek üzere de düşünebilir. Özellikle büyük firmalar kendi kültüründe yetiştirebilecekleri insanları tercih ettikleri için yeni mezun almak onlar için aslında biraz cazip bir şeydir. Çünkü belli bir yaşın üzerinde insanlar, belli bir tecrübeye gelmiş insanları belki kurum kültürünüze entegre etmek de kolay olmayabilir. O yüzden aslında yeni mezunlar da büyük firmaların tercih ettikleri kişilerdir. Ama ekonomilerin küçüldüğü dönemlerde bu iş biraz tersine dönüyor ve yatırımlar azalıyor. Yatırım yapma iştahı azalıyor firmaların. Dolayısıyla büyüme konusunda da daha e, yavaş davranabiliyorlar veya işte alacaksak az kişi alalım veya işte alacağımız kişileri tecrübelerini alalım diyebiliyorlar tecrübeli insanlardan. Şimdi böyle olmasına rağmen ben yine e, gördüğüm kadarıyla, yani şu anki durum çok böyle ekonominin durumu pek iyi olmasa da LinkedIn'den gördüğüm kadarıyla en azından benim bağlantılarımdan, ki bağlantılarım benim şu an on bine yaklaştı. Çünkü genelde hiç alakasız tipler olmadığı sürece herkese kabul ediyorum bizim alanla ilgili olan kişileri. on dokuz bin küsur kişi var şu an listemde ve her açtığımda LinkedIn e, akışını orada yeni işe başlayan genç arkadaşlar görüyorum veya işte iş değiştiren arkadaşlar görüyorum. Bu bana şunu gösteriyor. Hala bu kadar kriz dönemi olmasına rağmen e, demek ki işler devam ediyor bazı konular. Özellikle Ar-Ge alanındaki işlerde ben artış görüyorum sanki. Yani gördüğüm arkadaşlar tabii ki bizim sektörden olduğu için beni takip edenler de hep gömülü sistemler vesaire meraklı kişiler oldukları için belki hep aynı türde kişiler listemde olduğu için biraz da bu benim gözüme batıyor ama e, yani bakıyorum Ar-Ge işlerine giren arkadaşlar var, şirketler hala insanlar alıyorlar. Demek ki hala bir umut var. Yani bu art, artış da görüyorum bu son dönemde biraz böyle ilanlarda. Belki Ar-Ge konularına daha önem verilmeye başlandı. Onu da bilmiyorum. E, dolayısıyla e, tabii veya işte yurt dışına gidenlerin yerinde olması için daha sirkülasyon da artmış olabilir. O da belki başka bir etken. E, yani işler var arkadaşlar. En azından genişlediğini görüyorum. Tabii ki yani şimdi bizim ülkemizi düşünürsek Ar-Ge işlerinin diğer alanlara göre daha dar olduğunu söyleyebiliriz. Ama Hep şunu da ben belirtiyorum videolarımda. Beni takip edenler şöyle bir şey lütfen zannetmesin genç arkadaşlar. Yani sadece arkadaşlar çalışma alanı olarak gömülü sistemler, yazılım, yani bunlar yok. Yani birçok alan var. Lütfen bu alanların hepsini tanımaya çalışın. Ee, yani benim çektiğim videolar benim tabii kendi alanımla ilgili şeylerden bahsediyorum. Ama başka insanlarda başka alanlardan bahsedenler varsa onları da takip edin. Yani çünkü özellikle bizim elektrik, elektronik ve bilişim dediğimiz alanların altına giren o kadar çok başlık ve iş kolu var ki. Yani ne bileyim işte bir on beş yirmi sene öncesine kadar bir güvenlik iş, işte siber güvenlik konusu bu kadar gündemde değildi belki. Bugün çok açık olan bir alanlardan bir tanesi örneğin. Ne bileyim enerji konusunda büyük dönüşüm, dönüşümler geliyor, yaklaşıyor artık. Yaklaşıyor değil artık içindeyiz. Yani yeşil enerji dönüşümleri, işte yenilenebilir enerjiler, elektrikli araçlar. Yani o kadar çok farklı iş kolları artık büyüyor ki birçok aslında iş var ve bunların hiçbirinin üniversite bölümleri yok. Birebir aynı isimde bölümü yok bu işlerin. Yani bugün bir siber güvenlik mühendisliği diye bir şey ben görmedim örneğin. Demek ki bu alanda çalışacak insanlar bir şekilde belli bir tabandan gelip belki bilgisayar mühendisliğinden, belki diğer alanlardan kendini yetiştirerek bu alanlara giriyorlar. Yani kimse de siz artık o alana yetiştirdiğiniz zaman kendinize sen bu bölümdensin, bu işi yapamazsın diyemez. Yani bana bugün kimse işte sen bu bölümden mezun değilsin, yazılım yapamazsın demedi kimse. Dolayısıyla hala zor. Evet, yeni mezunlar için iş bulmak ama kendinizi belli bir beceri seviyesine getirebilirseniz bir şekilde e, imkansız değil. Yani hatta yeni mezun olarak girmek de imkansız değil. Biraz üniversite biraz farklı çalışmalar yapan. Zaten bakın o kadar çok insan, o kadar çok alakasız şekilde insanlar hayatlarına geçiriyorlar ki. Diyelim ki yüz kişi var bizim alanımızda diyelim, okuyan diyelim, üniversitede okuyan. Siz zaten birazcık alanınızla ilgili ekstra bir çalışma yapıyorsanız muhtemelen o yüzde yirmilik dilime giriyorsunuz. Yani yüz kişiden bir şeyler yapmaya çalışan yirmilik dilime girmiş oluyorsunuz. O yirmilik dilim içinde biraz daha ciddi şeyler yapıp bir de İngilizcenizi geliştirirseniz örneğin. Bakın İngilizce geliştirin diyoruz. Hep konuşuyoruz bunu. Muhtemelen şu videoyu işte çok fazla benim videoların zaten öyle milyonlar, binler takip şeyi yok. On binlerce izlen-, izlenmesi yok. Ama diyelim ki bin izlenme aldı. Bin kişi izledi diyelim. Tek başına bin kişi izledi diyelim. O bin kişi bu videoyu kapattıktan sonra İngilizce konusunda muhtemelen hiçbir şey yapmıyor. bin kişinin dokuz yüzü, belki dokuz yüz doksan tanesi. Ama aradan işte bunu yapan, ya ben şuna bugün bir bakayım, bakmaya başlayayım diyen beş on kişi olacaktır. İşte onlar direkt zaten öyle bir, bir şey yaptığınızda, yani bir şeye gerçekten siz e, ilgilenmeye başladığınızda, gerçekten de çaba gösterdiğinizde aslında her konuda yüzde beşlik ve onluk dilime giriyorsunuz. Bakın bu videoyu çekip YouTube'a koymak bile insanları yüzde birlik bir dilime koyuyor. Ne demek bu? Çünkü yapılan araştırmalardan, istatistiklerden görürsünüz ki internette aslında içerik üretimi ve tüketimi oranı yüzde doksan dokuza birdir. Yani tüketiciler yüzde doksan dokuz, üreticiler yüzde bir. Yani siz kimse yapmazken yaptığınız bir projenizi internete koyup paylaşmaya başladığınızda, içerik üretenlerden biri olduğunuzda yüzde birlik dilime giriyorsunuz. Dolayısıyla yani fark yaratmak da çok farklı, zor değil.
İngilizce konusu deyince böyle çok büyük bir şey göster- görürseniz gözünüzde hiçbir şey yapmaya başlamayabilirsiniz. Ama ya bir gün beş kelime öğrenmek de İngilizce öğrenmeye başlamaktır. Mesela bunu yaparak başlamak da bir adımdır. Bugün beş kelime öğrenmeniz demek, eğer bunu her gün tekrar etseniz ayda yüz elli kelime ediyor arkadaşlar. Ayda yüz elli kelime ile siz belki teknik dokümanları belli bir seviyede artık anlamaya başlama noktasına gelirsiniz. Yani e, dolayısıyla bu söylediğiniz böyle başlıkları da somut adımlara çevirmek lazım. Yani bu videonun ben, ben verebileceğim tek bir mesaj varsa, eğer bizimki gibi alanlara meraklıysanız e, ve birazcık kendinizi bu konularda işte yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Ki yetenekleri geliştirmekten kastımız da çok uçuk kaçık şeyler değil, işte anlattığımız konularla ilgili çalışmalar yapmak. Çünkü yine ben yaparım, yani o istekler de geliyor, ilanları inceleme videoları yapıyordum bir ara. Ee, orada göreceksiniz ki zaten istenilen şeyler de az buçuk belli artık, yani konu başlıkları belli. Evet, birçok ilanda beş senelik tecrübe, üç senelik tecrübe isteniyor olabilir ama e, şunu da söyleyeyim, hani öğrenci arkadaşlar veya işte mezun arkadaşları sevindirmek için diyelim, belki şirketleri de biraz üzebiliriz. Bakın arkadaşlar, o beş senelik on senelik ilanlar veriliyor evet, ama o kadar çok kişiyi o ilanda bulmak o kadar zor ki, yani zaten şöyle düşünün, firmaların bazılarını da görüyorum LinkedIn'de falan böyle bazı ilan paylaştık, işte bir ilan paylaştık üç kişi başvurdu, beş kişi başvurdu denilen e, serzenişler duyuyorum. Şimdi arkadaşlar zaten o beş senelik on senelik tecrübeli insanlar bir yerlerde iş ilanı bakarak iş aramıyordur muhtemelen. Onlar zaten bir yerlerde çalışıyorlar. Yani bir firma eğer öyle bir yetkinlikte insan arıyorsa bunu ilan vererek zaten bulamaz. Büyük ihtimalle bulamaz. Çünkü o insanlar zaten bir yerlerde ve iyi işlerde muhtemelen çalışıyorlar. Siz anca o insanlara daha iyi teklifler götürürsünüz. Belki daha iyi ücretler veya sizin işiniz daha ilginç gelebilir o insanlara. Anca öyle akıllarını çelerek tırnak içinde e, bu insanları alabilirsiniz. Yani yeni mezun arkadaşların moralini bozuyor bu tür ilanlar ama ben de birazcık morallerini düzeltmek için belki firmaların biraz moralini bozmuş oluyoruz bu durumda. Yani o tür insanları da zaten ilan vererek kimse bulamaz arkadaşlar çok kolay kolay. Dolayısıyla lütfen ilanlara bakıp on tane şey isteniyorsa siz bunların altısını tutturabiliyorsanız dördü sizde eksik diye ilanlara da başvurmazlık yapmayın. Tabii ki artık iş aramanın ilanlar dışında da yöntemlerini geliştirmemiz gerekiyor. Ee, işte internette biraz varlık göstermek bunlardan bir tanesi. Bunu da belki başka videolarda biraz bahsederim. Ee, ama dediğim gibi çok moralinizi bozmasın o tür ilanlar. Firmaların da o tür ilanlar vererek iş, gerçekten o tecrübeli insanları bulmaları gerçekten zor. O yüzden birazcık eşikler yüksek tutuluyor ilanlarda. Çünkü görüyorsunuzdur LinkedIn, ben görüyorum bazen Kariyer nokta net'te falan da istatistikleri gösteriyor biliyorsunuz ilanlara başvuran kişi sayısı olarak. Yani bakıyorsunuz çok sofistike şeyler istenen bir ilana bin başvuru olmuş. Ben sanmıyorum ki o bin başvurunun hepsi zaten o ilandaki şartları tutturan insanlar olsun. Hatta firmalar şöyle serzenişlerde bulunuyorlar. Ya işte bir ilan veriyoruz, çok alakasız insanlar da başvuruyor. O yüzden biraz firmalar filtreleme sistemleri kurmaya çalışıyorlar. Biraz ilanlardaki eşiklerin yüksek tutulması da bu yüzden. Çünkü firmaların da işi zor. Yani bir C V, bin tane gelen C V'yi incelemek, bunların arasında eleme yapmak, hani bu, bunlar bile büyük bir iş. O yüzden sadece ilanlardaki maddelere bakarak da karar vermeyin. Siz gerçekten dediğim gibi onda, eğer onda altı yani yüzde altmış tutturuyorsanız bir ilanda o başvuru yapabilmek için bence iyi bir orandır. Yani çoğu ilana baktığımda ben de hiçbirini tutturamadığımı görüyorum. Yani eğer ilanlar konu olarak düşünürsek bu zor bir konu.
Ama emin olun firmaların da gerçekten iş yapacak insanlara ihtiyaçları var. Yeni mezun alınamamasının sebebi biraz çoğu firmanın aslında elinde de olan şeyler değil. Çünkü yatırım ortamı gerçekten çok zorlaştığı için firmalarda bir an önce ekstra bir yatırıma girmeden artık o insan üzerinde iş yapacak insanlar arıyor olabilirler. Böyle bu konuda aslında haksız görmeyebiliriz firmaları ama tabii ki yani her konuda serzenişte bulunabileceğimiz, suçlayabileceğimiz, çünkü her taraf şu an birbirini suçluyor. İşte yeni mezunlar şirketleri suçluyor. Şirketler de işte insanları suçluyor. İşte insan bulamıyoruz gibi şeyler söylüyorlar. Aslında bu konuda iki tarafın da bir suçu yok. Biraz Nasrettin Hoca fıkrası gibi oldu. Hani sen de haklısın, sen de haklısın gibi bir durum var. Çünkü asıl bu konuya yol açanlar işin içinden çıktılar. Üniversiteler açıldı. İşte insan mezunlar enflasyonu yaşanıyor şu anda. O bölümlerin niye açıldığına dair de kimsenin bir fikri olmadan açıldı. Yani bir ülke düşünün ki ne kadar öğretmene ihtiyacı var, ne kadar mühendise ihtiyacı var, ne kadar işte doktora ihtiyacı var. Bunun sayısını hesaplamaz mı bir insan? Yani siz evinize düşünün, bir şeyler alıyorsunuz. Hiç evde ihtiyaç var mı yok mu bakmadan işte yirmi tane şampuan, ne bileyim işte on tane ekmek almazsınız. İhtiyacınızı bilirsiniz, ona göre alırsınız. Çünkü sonra bilirsiniz ki zarara uğrayacak olan sizsiniz. Şu an yaşanan durum da bu birazcık. Yani benim zaman, bizim zamanımızda da böyleydi. Bu sadece bu yirmi yılın konusu da değil. Bu Türkiye hiçbir zaman e, tam böyle geleceğini planlayan bir ülke olamadı maalesef. E, o yüzden de sonunda olan işte insanlara oluyor ve şu an işverenle işte insanlar, iş, iş arayanlar diyelim birbirleriyle suçluyorlar. İşte yeni mezunlar diyor ki şirketler şunları arıyor, çok fazla kalifiye şey arıyorlar diye kızıyorlar. Şirketler de biz de yetenekli insan, bizim işimizi yapacak insanlar bulamıyoruz diyorlar. İki tarafın da haklı olduğu yönler var. İki taraf da haklı. Konunun zaten sıkıntı noktası birazcık da bu yeni mezun enflasyonu. Yani bu kadar, örneğin Türkiye'nin ne kadar elektrik elektronik mühendisliğine ihtiyacı vardır acaba? Ben bunu merak ediyorum gerçekten. Yıllık ihtiyacı ne kadardır? Şu anki bölümler ne kadar mezun veriyor? Bilmiyorum. Ee, belki hepsi aslında yeni mezunların da belli yetkinliklere çıkarılabilse belki hepsi de iş bulacak. Onu da bilmiyorum. Ee, ama en azından ben burada birazcık işin daha pozitif noktalarına değinmeye çalıştım. Birazcık kendinizi ileri noktalara atmaya çalışmak için, çabalamak için bence sebepler var. Yani işsizlik var ama böyle tam bir mutlak işsizlik diye bir şey yok. Yani şöyle bir şey yok. Hiçbir iş yok ya. Gerçekten hiçbir iş yok. Hani ne yaparsan yap iş yok gibi bir durumlar yok. İşler daha da gelişecek, artacak. Dünyada da artacak. Türkiye'de de artacağını umuyorum. Ama artık tabii şartlar da değişiyor. Bugün artık uzaktan çalışma çok yaygınlaştı. Eğer ülkeniz size belli şartları sağlayamazsa artık oturduğunuz yerden de başka firmalardan da iş bulabilirsiniz. Nasıl ki bir firma bugün malını sadece yurt içine satmayıp yurt dışına da satabiliyorsa, yetenekleri de artık insanlar sadece yurt içine değil yurt dışına da satabilirsiniz. Bunun için illa beyin göçünden bahsetmiyorum, gitmekten bahsetmiyorum. Ee, hiçbir firmaya bugün kimse ya sen malını niye yurt içine satmıyorsun da ihracat yapıyorsun demiyor. Hatta ihracatçılar destekleniyor, özellikle destekleniyor. Çünkü ülkeye döviz kazandırıyorlar. Bence diğer tarafa da bakış açısı bu olmalı. Artık insanlar yeteneklerini de dışarıya pazarlayıp e, ülkeye döviz kazandırabilirler. Bence bu da güzel bir yöntem. E, böyle de bir dünyanın içine giriyoruz. O yüzden lütfen çok karamsarlığa kapılmasın genç arkadaşlar. E, birazcık iyimserlik pompalamaya çalıştım bu videomda. Umarım faydası olur. Başka videolarda görüşmek üzere.